Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'da oyun oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iki kişiyle oynuyoruz.
Bir tane konuk var. İsmi Emir.
Anne bekle, ben hemen bir geleceğim.
Bir tane de konuk var, ismi anne.
Ya. O zaman hiç vakit kaybetmeden oyuna girelim. Emir hazır çek.
Tamam, ben biraz yiyeceğim böyle. Eve götürmene gerek yok sana. Ver bana. Benim açmalım lazım. Böyle açmalım.
Emir hazır çeksene aga.
Artık git, bir yere gittim.
Tamam.
Abla bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Skorpiyonu öldürünce Skorpiyon karakteri geliyormuş, öyle dediler.
Yanlış.
YouTube'da gördüm.
Kanka yanlış. Her gördüğün şeye inanma.
Her gördüğüne inanma, yoksa canım yanar.
Kamerayı düzeltelim. Like. Like. Bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. 36 aboneyiz. Canlı yayın az kaldı. Bize 14 abone lazım. 14 aboneden sonra ne isterseniz yapacağım.
Ay 12 abone kaldık.
Ne? Oğlum 14 abone, 14, 36 aboneyim ben.
Yanlış. He, 39 olmuş.
50 abone olmam gerekiyor arkadaşlar.
Aga, otobüs şoförü nasıl çekiyordu?
Kanka ben nereden bileyim? PlayStation sanki oynadım. Aga atlasana. Pembe işareti.
Kanunsuzken.
Soygunu burada yapalım.
Burada mı?
Evet, burada soygun yapabiliyoruz. Birisi geldi ama neyse. Hatta 4 kişi geldi. Of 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 of. Ah, öldürdüm. Canım çok azdı ama neyse. Oğlum keşke şu canı basıp da alsaydım.
Neredesin? Oy oy oy. Efsane pompalı geldi.
Aa, bana keskin nişancı çıktı ama aha telsiz. Bakalım ne diyor telsiz. Yani efendim bir şey fark ettim. Biz bir şey lan biz fark etmeden arabamızı almışlar. Kılıç kurtsayı çaldıkları aracını geri alın yoksa.
Aga alfa botlar bana saldırıyor.
Arkadaşlar event yaklaşıyor. Tüm telsizleri topladım galiba ben ama.
Hadi gel.
Kaç tane telsiz var acaba?
Sence beni duyuyorlar mı?
Duymuyorlardır. Oğlum kasa nerede? Ha, burada. Abi, lan abiler sakın soygun yapacağız. Sakın sıkmayın bize. Heh. Of. Gelin lan. Ananı ödüm patladı. Pardon.
Aa, adam geldi. Adam geldi.
Gördüm gördüm.
Gerçek adam geldi. Ben adamla savaşacağım. İki kişiler 2v1 atacağım.
Ben atladım.
Birisi öldü. Oğlum bir sıkamadım.
Öldü öldü.
Hadi Emir. Al şunu.
Azıcık sessiz, azıcık.
Al şunu aga. Aga ölürsen helal lan.
Canlanamadım.
Canlandırsana aga. Aga öldün. Emir öldün.
Ölmedim.
Kanka git canını kurtarsan.
Öldün mü? Allah'ım beyzbol sopasıyla geldim.
Beni aga beni al. Beni sırtında taşı. Başka bir yerde canlandır. Ha, burada canlandır. Buraya kadar gelmezler herhalde.
Geldiler. Ne var mı?
Kapının önünde hepsi. Hepsi kapının önünde şu an.
Ama
Ve buradan kaçabiliriz. Whoopee.
o yaşlandı sandık. Oy motor var. Ama ilk önce biz bankayı soyalım.
Aa, fırça. Fırça. Şey fırçası. Ne fırçasıydı lan?
Lan ben çöpe girdim. Hadi bankayı soyalım ya.
Gel bankayı soyak. Ay banka diyorum, soygun yapak. Soyguna devam. Aa, açılmış lan burası.
Ben de geliyorum. Bu ne?
Adamlar geldi. Mamut tabancası en sevdiğim.
Gel. Adamlar mı geldi?
Evet, gerçek adamlar geldi.
Tamam. Ben alırım onları. Sen sal.
O zaman canım yoktu, ölmüştüm.
Nerede? Onları gör. Neredeler?
Bunlar değil, arkada adamlar.
Aga adamlar sana
Aga canı çok az, alırsın.
Neyi canım çok az?
Şurada adam var. Kanka beni alsana sen. Aga beni alsana.
Aldım.
Ölüyorum ben. Hadi aga canım çok az.
Kim var mı burada? Var mı şeyin?
Meskitim yok. Fondip fırçası var.
Tamam al. Al.
Vermene gerek yoktu. Şimdi eğilerek yürü, eğilerek yürü, adamlar var.
Al verdim 5. Burada keskin nişancı var.
Onu ben bıraktım.
Süper.
Şunun içinde.
Oy. Şurada şurada.
Aa vuramadım. Arkadan gelecek.
Aga.
Kanka buradan kaçacağım ben. Şok dalgası atacağım.
Sen de al.
Gel aga gel, yanıma gel sen benim. Burayı tam yanımda dur. 1, 2, 3 zıpla.
Gel.
Kaçtık adamlardan. Şimdi nereye gitsek?
Buraya gitti. Bekle oğlum, ben bir tıklasayım. Bekle beni.
Sen bas oğlum, beklememe gerek yok. Arkadaşlar bak, yeni teori, bu kurt canlanacak eventte. Emir. Bu kurt canlanacak eventte. Oo! Efsanevi silah. Dur lan, ağzının içine termit atalım. Senin. İçinden geçti lan. İçinden geçiyor. Oha.
Dursana bir.
O benim kankam. Ben attım.
İçinden geçiyor. Allah ölmeyeyim de. Aa şey çıktı.
Abi o benim. O benim.
Keskin nişancı çıktı. Kurtun... Aa! Düşüyordum. Kurdun üstüne çıkayım diyecektim. Of şuna bak be. Şu kurda bak be. İnşallah ölmem.
Ama mermisi de var.
Oğlum şu kurda bak be. Üstüne çıkacağım.
Dur üstüne mi çıktı?
Evet çıktım. Kulağının üstündeyim. Oha. Oğlum aslında buradan Skybase yapılır. Ananı. Ha.
Gelsene.
Kanka daha yukarı çıkmak için yolculuktayım. Ananı. Oh my. Buradan boşu boşuna çıkmışım. Buradan zaten yol varmış çıkmak için. Evet. Hay sevilen aklımı. Aa, ben kulağa doğru gideceğim ya. Oğlum oyun bunun üstündeyken nasıl bu kadar kasabilir ya?
Oy!
Ne oldu lan?
Bir tane bir silah çıktı.
Bende de efsane bir silah var.
Ama iki tane çıktı.
Telefonumu alıyorum anneciğim. Kaydını durdur artık.
Dur anne.
Anneciğim ben markete gideceğim.
Tamam söyle Emre.
Emir. Hanifi'den konuşun teyzem. Ben telefonumu alıyorum, dışarı çıkacağım. Hadi. Gel kızım.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.